Hırvatistan Bayraktar TB2 SİHA tedariki ile ilgili olarak beklenen açıklamayı yaptı. Zagreb, Baykar üretimi Bayraktar TB2 SİHA tedarikine karar verdi. Bir süredir silahlı kuvvetlerinin modernizasyonu yönünde çalışmalar yapan Hırvatistan, devam eden müzakerelerin sonucunda Türkiye'den Bayraktar TB2 almaya karar verdi. Edinilen bilgiye göre Balkan ülkesi 91 milyon dolarlık bir bütçeyle 2026 yılına kadar Türkiye'den 6 adet Bayraktar TB2 SİHA tedarik edecek. SİHA'ların yanında birçok hassas güdümlü bomba, haberleşme terminali, komuta kontrol sistemi ve ilave teçhizat da Zagreb'e Baykar tarafından teslim edilecek. Konuyla ilgili olarak Hırvatistan hükümeti tarafından yapılan açıklamada 6 insansız hava aracının yanı sıra çeşitli ekipman ve uzmanların eğitimini de içeren anlaşmanın Hırvatistan ordusunun modern tehditlere başarılı bir şekilde yanıt vermesini sağlayacağı belirtildi. Ekim ayında Türkiye'de gerçekleştirilen Saha Expo Savunma Havacılık ve Uzay Fuarı sırasında Baykar, Hırvatistan merkezli Orka firması ile Bayraktar TB2 SİHA'ya Orka üretimi FPV dronların entegrasyonuna yönelik işbirliği anlaşması imzalamıştı. Bayraktar TB2 SİHA tedarikine yönelik Zagreb tarafından yapılan açıklama bu anlaşmanın imzalanmasının hemen ardından geldi. Şu ana kadar yaklaşık 1 milyon saattir havada olan Bayraktar TB2 SİHA'dan 600 adetten fazla üretildi. Hali hazırda 40'a yakın ülke Bayraktar TB2 SİHA tedariki için Baykar'la sözleşme imzalamış durumda. Bu arada Fransa Savunma Bakanlığı geçtiğimiz günlerde yaptığı bir analizde Türkiye'nin Afrika açılımı stratejisine değinerek 2019'dan bu yana Türk insansız hava aracı endüstrisinin Afrika kıtasına en az 97 Bayraktar TB2 dahil olmak üzere 130'dan fazla uçak ihraç ettiği bildirildi demişti. TB2'nin operasyonel başarısı sadece Türkiye'nin bölgesel bir güç olarak konumunu güçlendirmekle kalmadı, aynı zamanda ihracat dostu bir ortam oluşturmak amacıyla giderek daha agresif hale gelen ihracat stratejisinde de bir dönüm noktası oldu diyen Fransa Bakanlık raporu, Türkiye, Azerbaycan, Ukrayna, Katar ve diğer bazı Afrika ve Asya ülkeleri gibi ülkelere yaptığı satışlara önde gelen bir askeri İHA ihracatçısı haline gelmiştir ifadelerini kullanmıştı. Öyle görünüyor ki Fransa Savunma Bakanlığı ülkelerden gelen talep artışıyla Afrika'dan sonra Avrupa ile ilgili de böyle bir analiz hazırlayacak gibi duruyor.